Şimdi hiç eveleyip gevelemeden hem problemlerden hem de paragraftan çözmeniz gereken ama mutlaka çözmeniz gereken kaynak önerilerden bahsedeceğim. Tabi elimden geldiğince seviyelerine göre. Tabi bu seviye paragraf için geçerli değil. Paragraf için önceliklilerden bahsedeceğim. Problemler içinse seviye geçerli ama kolay haricinde. Kolaydan sadece tek bir tane vereceğim. O da zaten tam sıfır başlangıç sayılmaz. Onun haricinde orta seviye ve zor seviye kaynaklardan bahsedeceğim. Bu kaynakları neye göre derledik? Yayın evlerinden bize gelen kitapları 2020 YKS'ye hazırlanan derece tayfalarının önerilerini, uzman hocalarımızın önerilerini ve aynı zamanda bizim araştırmalarımızı üzerine ekleyince işte bu devasal ve çok çok önemli kaynak önerilerine ulaştık. Daha önce nasıl ki kaynak öneri videolarıma destek verdiyseniz aynı desteği burada da bekliyorum. Çünkü sizler için yayınlamış olduğumuz bu kaynak öneri serilerine çokça emek harcadık. Emeğe saygı duyduğunuzu biliyorum. Bu videoda da bunu net bir şekilde göstereceğinizi biliyorum. Ama buraya da ufak bir not eklemek istiyorum. 2020 YKS sınavına giren mezun tayfa ve aynı zamanda sınavla yerleşen üniversiteyi kazanan öğrenci tayfaları sesleniyorum. 2021 YKS'ye hazırlanan öğrencilerimize ne olur destek olun. Ya velev ki ben bu videoda sponsorluk aldım. Velev ki başkalarını mutlu etmek için bu kaynakları yayınlıyorum. Velev ki faydama olan bir durum var. Yani yanlış bir şey öğretiyorum. Lütfen ama lütfen siz kendi doğrularınızı bu videonun yorumlar kısmına belirtin. Hocam ben şu kaynağı şu kaynağı çözdüm. Orta seviyeydi, kolay seviyeydi. Fi Koç ben bunu çözdüm. Bu benim daha çok faydama dediğiniz kaynaklar hangileri ise lütfen bunu belirtin ki el alem duysun, el alem. Şu 2021 tayfayı ne olur yalnız bırakmayın. Bu tayfa can tayfa, bu tayfa çok çekti. Bu tayfanın sınav akıbeti bile belli değil. O yüzden lütfen bunlara destek çıkalım. Tamam, sizleri çok çok seviyorum. Hadi şimdi hazırsanız başlıyoruz. Ya videoya keşke o kadar iddialı başlamasay mıydım? Çünkü ilk önereceğim kaynak, ama bunu objektif bir şekilde söylüyorum. Hem paragrafın hem de problemin şahı diyebileceğim bir kaynak. Çünkü bu ikisini bir arada toplamış. Hatta Türkiye'de ilk, bak bu önemli, bir öğrenci koçu tarafından oluşturulmuş hem problem hem de paragraf soru bankası, Planet Soru Bankası 30 gün içerisinde hem paragrafı hem de problemi öğretiyor. Özellikle problem çözebilen öğrencilerin mutlaka alması gereken bir kaynak. Fi Koç, peki bunu neden öneriyorsun? Çünkü bu kitabın danışmanı, öğrenci koçu benim. Ama bundan ziyade bu kitap 17 baba yiğit yazar tarafından oluşturulmuş. 17 yazar ve bir öğrenci koçu tarafından danışmanlığı yapılarak oluşturulan bir kitap. İçerisinde ne var? İçerisinde bu kitabı 30 günde bitireceğiniz bir plan var. 10 güne ayrılan 3 safha var. İlk 10 gün kolay sorular, ikinci 10 gün orta, üçüncü 10 gün zor sorulardan oluşuyor ve her biri bir fasikülden oluşmaktadır. Yani şu şekilde çekiyorsunuz. Birinci gün fasikülü. Birinci gün fasikülün içerisinde evet 15 tane problem sorusu ve aynı zamanda 15 tane paragraf sorusu bulunmaktadır. Eğer her gün bir tanesini köşeye ayırıp bunu çözersen evet 30 gün içerisinde bu kitap bitiyor. Ve aynı zamanda bunların soru çözümleri mevcut, karekod okutmaları mevcut. Bunun yanında problem ve paragrafı nasıl çözmeniz gerektiğiyle ilgili taktik notlar da yer alıyor. Bu taktik notlar da bana ait. Bu Türkiye'de bir öğrenci koçu tarafından oluşturulmuş ilk problem ve paragraf soru bankasıdır. Bununla da tabii ki gurur duyuyorum. Gurur duymaya da devam edeceğim. Şimdi gel gelelim paragraf önerilerimize. Size önerebileceğim ilk kaynak paragrafın ritmi soru bankasıdır. Arı Yayıncılığına ait olan ve aynı zamanda yazarlığını Hamza Kaya'nın yapmış olduğu bu soru bankasını da şiddetle almanızı tavsiye ederim. Hatta bu soru bankası 2020 YKS'de aynı zamanda bir soruyu tahmin etmiştir. Hani Mabel Matiz sorusunu hatırlarsınız ya, gündemde olmuştu baya. İşte o soruyu aynen tutturan yazarın ta kendisidir. Bu yüzden hocamızı gerçekten de tebrik ederim. Ve bu kitabı incelediğimiz zaman kendine has paragraf anlatım ve taktikleri barındırıyor ve kendine has soruları gerçekten de var. ÖSYM'nin aynası diyebileceğimiz soru kitabını oluşturduğu için bu hocamıza gerçekten de teşekkür ederim. Bu kitabı almayan öğrencilerimiz varsa, eğer paragraf çözüyorum kardeş, paragraf çözmem gerekir diyen öğrencilerimiz varsa bu kitabı şiddetle almalarını tavsiye ederim. Ha, tek bir tane paragraf sorusu almayın tabii ki ama sallıyorum bu süreçte 3 paragraf sorusu çözecekseniz bunlardan biri bu kitap olması gerekiyor. Gel gelelim ikinci paragraf kaynak önerimize. KR Akademi yayınlarına ait olan paragraf soru bankasını da almanızı öneririz. Bu da 2021 basımı olan bu kitabı inceledik, beğendik. Şunu da söyleyelim, hani orta seviyenin biraz altında olabilecek soruları da barındırıyor. Çok uzun paragraf sorularından oluşmuyor. Soruları gayet ideal. Bu kitabı alıp bu şekilde çözebilirsiniz. Orta seviyede paragraf isteyen öğrenciler için önerebildiğimiz kaynaklardan biri de budur. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Limit yayınlarının paragraf soru bankalarını kesinlikle beğeniyorum. Gerçekten de istediğim formatta dizayn edilmiş. Eğer paragraf soru bankası alacaksanız Limit yayınlarına ait olan bu paragraf soru bankasını mutlaka almanızı tavsiye ederim. Gerçekten de çok sistematikli bir şekilde sorular oluşturarak, ÖSYM'nin benzeri sorular oluşturarak ve öğrencilere paragrafın nasıl hızlı çözülmesi gerektiği yöntem ve tekniklerini anlattığı bu kitabı, dizayn ettiği bu kitabı almanızı da tavsiye ediyorum. Derece tayfanın hocam bu kitap olsun olsun bunları kesinlikle çözsün dediği kaynaklardan biri de budur. Bundan da haberiniz olsun. Paragraftan dördüncü kaynak önerimiz ise Hız ve Renk yayınlarına ait olan paragraf soru bankasıdır. Tabii ki bu soru bankasını da almanızı kesinlikle tavsiye ederiz. Özellikle hocam ben paragrafı süreli bir şekilde çözmek istiyorum. Hani 10 paragraf sorusunu ortalama kaç dakikada çözmem gerekir diyordunuz ya. İşte bu soru bankasının içerisinde bu mevcut. Orada notlar vermiş. Bu soruları şu kadar dakikada bitirmen lazım. Hedefim budur şeklinde güzel bir tablolama yapmış. Bunu da gerçekten takdir ediyorum. Her paragraf sorusunda hemen hemen olmasını istediğim yöntemlerden biri de budur aslında. Bu yüzden Hız ve Renk paragraf soru bankasını da almanızı öneririm. Şimdi gel gelelim kaynak önerilerine. Daha önce size söylemiştim. Sıfırdan başlangıç olmaz diye. Hani eğer matematikten, TYT matematiğinden böyle 7-8 tane net yapmıyorsan sıfırdan problem alayım da böyle çözmeye başlayayım diye bir kaynak piyasada yok, haberiniz olsun.
Ama kolay seviyede yine de öğrencilerin hani başlangıç seviyesinde olabilecek bir kaynağımız var. O da hiç problem değil. Antrenman yayınlarına ait olan bu kaynağı tavsiye edebiliyoruz. Ama tekrardan söylüyorum, aman dikkat. Hocam ben bu kitabı aldım hiç çözemiyorum ki. Ya üstad çözemezsin tabii ki. Eğer matematiğin zayıf ise, temelden zayıf ise bunu zaten hiçbir problem kitabını çözemezsin ki. Bu yüzden bunun için belirli bir vakit ayırman lazım. Bunun için belirli bir seviyeye ulaşman lazım. Ama bu seviyeyi biraz yakaladıktan sonra bu kitabı da çözmeni, başlangıç seviyesi olarak çözmeni tavsiye ederiz. Ama orta seviye problem kaynak önerilerden size 3 baba yiğiti tanıtacağım. Bunlardan ilki Bilgi Sarmal yayınlarına ait olan Problem Soru Bankası'dır. Bunu her sene tavsiye ederim çünkü öğrencilerden öyle bir dönüt alıyorum ki hocam gerçekten de çok güzel, 10 numara ilerledik. Bunu en az 20-30 tane öğrenci koçluğunu yaptığım öğrencilere tavsiye ettim ve birlikte ilerledik. Nasıl, beğendin mi diye sorusunu sorduğum zaman hocam çok güzeldi gerçekten de video çözümlerinden tut diğer soru kalitelerine kadar çok güzeldi dediler. Olumlu dönüt aldığım için ben de her sene bunu eklerim. Kendi sorularını bozmayana kadar bu soru bankasında tavsiye etmeye devam edeceğiz, haberiniz olsun. Problem maceranızın içerisinde bulunması gereken bu kaynağı da şiddetle almanızı öneririz. İkinci problem kaynak önerimize gelecek olursak 2021 basım gıcır gıcır olan taktikleri aynı zamanda barındıran benim hocam yayınlarına ait olan taktiklerle problem soru bankasında kesinlikle almanızı isteriz. Özellikle orta seviyede kendisini daha fazla geliştirmek isteyen öğrencilerimiz varsa, taktik yönünde, yorum yapma yönünde eğer zayıf hissediyorsanız kendinizi, bu kitabı da almanızı, şiddetle almanızı tavsiye ederiz. Benim hocam yayınlarına ait olan taktiklerle problem soru bankası çalışma raflarınızda yer almalı diye düşünüyorum. Yine orta seviyeye sahip olan bir kaynağımız daha var. Aslında bu kaynak belki de birçoklarınızın duymadığı bir kaynak olabilir ama piyasaya yeni yeni giriyor, hızlı da giriyor. Temel nedeni başka bir yayın evinin yan ürünü aslında. Supara yayınlarına ait olan Problem Soru Bankası'nı da almanızı öneririz. Hani hocam orta ve zor seviye arasında diyebileceğimiz bir kaynak mı? Evet, orta ve zor seviyede diyebileceğimiz bir kaynak, haberiniz olsun. Bu kaynakta öğrenciler tarafından beğenildi. 2021 basımı çıktı galiba. Yine bunu da araştırınız çünkü biz 2021 basımına ulaşamadık. Eğer çıktıysa bu daha da güzel haberdir demektir. Ama 2020 basımı olsa bile yine bu kaynaktan çokça memnun kaldılar. Bunu da almanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi derece tayfa gözlerini böyle bana dikmiş. Hocam zora geçelim, zamanı geldi diyorsunuz değil mi? Ama burada sizi herhangi bir sürpriz beklemiyor. Çünkü zor seviye problem kaynak önerilerim hemen hemen hepinizin duymuş olduğu kaynaklar arasında. Evet, bunu hızlıca geçiyorum. Acil problem soru bankası zor zaten, bunu biliyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, bunu çözüyorsunuz. Kesinlikle olması gerekir. Bunun yanında karekök problem soru bankası, yine bu da zor seviye soru bankalarının içerisinde olduğunu biliyorsunuz. Bunu da alıyorsunuz. Yine bunun yanında Apotemi yayınlarına ait olan problem soru bankasının da zor seviye olduğunu biliyorsunuz. Hocam acil dediniz, apotemi dediniz, Ve aynı zamanda Karekök Yayınları dediniz. Bu problem soru bankalarını zaten duymuştuk. Evet biliyorum zaten duymuştunuz. Umarım daha da çoğalır da biz de daha fazla bunun kaynak önerilerini veririz. Ama şimdiye kadar öğrenci öğretmenlerin tavsiye ettiği zor seviye kaynak önerileri bunlardır. Daha önce söylediğim gibi bu videonun yorumlarını dolduruyoruz. Tartışma alanı oluşturuyoruz. Problem ve paragraf soru bankalarından hangilerini çözüyseniz, nasıl faydasını sağladıysanız, hangi zamanlarda çözdüyseniz, velhasılı kelam problem ve paragraf çözerken bildiğiniz her şeyi yorumlara yazın ki bundan öğrencilerimiz bir tat alsın, bir feyiz alsın, bir taktik alsın, bir yorumlama becerisini geliştirebileceği bir öneri alsın. Lütfen bunlara yardımcı olun. Lütfen ama lütfen birbirinize yardımcı olun. Bu videoda abone falan olun demeyeceğim ama bundan önce bunu istiyorum ne olur sizden. Çünkü tam zamanı, eğer problemi geliştiremezseniz, paragrafı geliştiremezseniz maalesef ama maalesef dereceyi unutun derim. Bu sınavın en kilit noktasıdır. Biraz umut taşımak istiyorsanız bu iki alan çok önemli. Bu iki alan çok fazla önemli olduğu için birbirinize yardımcı olmanızı istiyorum. Ne olur beni kırmayın. Tamam? Hadi şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.